Hepinize sevgiler arkadaşlar. 18 Ocak Pazartesi günündeyiz. Haftanın ilk iş günündeyiz. Ne gibi astrolojik gelişmeler var? Şimdi hepsinin üzerinden geçelim istiyorum. Bir kere pazar gecesini pazartesiye bağlayan gece yarısından hemen sonra Jüpiter'le Uranüs arasında stresli bir etkileşim kesinleşiyor arkadaşlar. Jüpiter Kova burcunda zaten finansı temsil eden bir gezegen kendisi. Uranüs de Boğa burcunda, o da finansı temsil eden bir burçta yer alıyor. İkisi arasındaki stres aslında parasal ve finansal konularla alakalı bazı dalgalanmaları beraberinde getirebilir. Özellikle Kova burcunun temsil ettiği internet, dijital teknolojik gelişmeler veya insanlık için veya hani özgürlüklerimiz için ortaya koymuş olduğumuz performansla alakalı olan konularda daha idealist, modern düşünceler, daha inovatif yaklaşımlarla alakalı olarak bazı hani kendimizi rahat hissettiğimiz o geleneksel bakış açılarıyla bu yeni idealist bakış açıları arasındaki tartışma, kavgalar ve bunun da finansal anlamdaki bir takım dalgalanmaları yönünde bir takım etkiler ortaya çıkabilir gibi duruyor. Bu bütün hafta boyunca aslında etkisini sürdürecek gelişmelerden bir tanesi arkadaşlar. Onun yanı sıra sabah saat 6:45 sularında Ay ile Güneş arasındaki pozitif etkileşim devrede olacak. Ay henüz Balık burcunda arkadaşlar. Güneş de Oğlak burcunda. Dolayısıyla hani hayalini kurmuş olduğumuz şeyleri gerçekleştirebilmekle alakalı aslında destekleyici etkilerin olduğunu, içimizden geçen sesle aklımızdan geçen sesin bir senkron halinde çalışabilmesi durumunu bekleyebiliriz. Fakat tabii ki Ay bu etkileşim sonrasında boşluğa giriyor ve sabah saat 10 sularına kadar da o şekilde kalacak. Saat 10'da ise Ay Koç burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Ay Koç burcunda olduğu zamanlarda daha sabırsız, daha hareketli, o tutku, enerji, hırs ve motivasyonumuzu güçlü bir şekilde ortaya koyabileceğimiz bir süre zarfı içerisinde oluruz. Burada harekete geçmek, risk almak, inisiyatif kullanmak veya hani önümüzde mücadele vermemiz gereken konular neyse bunlara kendimizi konsantre kılabilmek daha kolay olur, daha güçlü olur. Fakat tabii ki gölge yönleri olarak biraz fazla sabırsız olabileceğimiz için belki hani işler istediğimiz hızla gerçekleşmezse bazı tartışmalar, bazı ufak tefek hararetlerin yükselmesi gibi konularda gündeme gelebilir. Diğer taraftan trafikte dikkatli olmamız gerekebilir veya hani ufak tefek yaralanma ve kazalara karşı biraz daha kendimizi hazır tutmamızda, biraz daha dikkatli hareket etmemizde fayda olacaktır. Akşam üstüne geldiğim zaman saat 17 sularında Ay'ın Satürn'le pozitif yönlü bir etkileşimi var. Satürn de Kova burcunda arkadaşlar. Bu durum aslında üstlendiğimiz sorumlulukları yerine getirmek konusunda daha destekleyici etkileri, yaşça tecrübe anlamında bizden deneyimli olan kişilerin tavsiyeleriyle bunları daha rahatlıkla gündeme getirebileceğimizi ve halledebileceğimizi gösteriyor aslına bakarsanız. Akşam 23 sularında ise Ay ile Jüpiter arasındaki pozitif etkileşim devrede olacak. Bu da kendimize karşı içsel anlamda duyduğumuz özgüvenin maksimum seviyede ortaya çıkması, manevi anlamda istediğimiz huzuru elde edebilmek konusunda aslında oldukça güçlü ve destekleyici bir süreçte olduğumuzu ifade ediyor.
Pazartesi günü kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.